Bugün öğleden sonra gelen veriyle ilgili bir yorum daha alacağız. Nor Capital Uluslararası Piyasalar Uzmanı Ahmet Uluhan da telefon attığımızda. Ahmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Şimdi dolar TL tarafında çok sert bir tepki oldu. 2.59'lardan 2.55'lere geldik. Euro dolar paritesine bakıyoruz. Hemen keskin bir yükselişle 1.10'ların üzerine attı. Biz tepkiyi biraz da para piyasaları tarafında izledik ama borsalar kapalı bugün Paskalya nedeniyle. O yüzden asıl fiyatlama pazartesiye mi kalıyor? Siz nasıl yorumluyorsunuz bu kadar beklentilerin altında gelen bu veriyi?
Tabii yani istihdam verisi son 15 yılın aslında en iyi yıllık performansını gösteriyordu istihdam piyasası Amerika'da. Fakat bu son gelen veriyle beraber aslına bakarsanız istihdam piyasasında bir düzeltme gelmiş oldu. Tabii buradaki sonuç itibariyle son FED toplantısında alınan kararlar ve özellikle FED üyelerinin zaten yıl sonuna dair faiz artırımındaki beklentilerini indirmeleriyle beraber dolarda bir düzeltme olduğunu gördük. Daha doğrusu ondan önceki süreçteki güçlü dolar etkisinin kırıldığını görmüş olduk. Ben bu veriyle beraber zaten ilk piyasa fiyatlamalarında da her ne kadar tatil olsa, piyasa bir boşluk olsa dahi bu düzeltme, dolardaki düzeltme hareketinin biraz daha kısmen sertleştiğini görüyoruz. Bu gerek dolar TL kurunda gerek yine paritelerde görülebiliyor. Tabii ki esas etkisi önümüzdeki hafta başı itibariyle görülecektir. Ben burada euro dolar paritesi açısından özellikle 1.10 seviyesi üzerinde belli kademelerin önümüzdeki hafta başında görülebileceğini ve özellikle de 1.050 kademesinin aşılması durumunda eğer ki Yunanistan gelişmeleri vesaire diğer bir takım gelişmelerden de euro destek bulacak olursa yukarı yönlü hareket biraz daha etkisini kuvvetlendirebilir. Tabii burada belli seviyelerin aşılması ya da gelişmelerin bunu desteklemesi çok önemli. Her ne kadar istihdama katılımda beklentilerin çok altında bir veri gelmiş olsa da yine işsizlik oranında %5.5'te bir önceki veriye eşdeğer bir sonuç çıkmış oldu. Sonuç itibariyle de buradaki iyileşmenin de kısmen devam ettiği, yani zayıflayan doları bir nebze olsun piyasa açısından dengeli hale getirebilecektir.
Şimdi Ahmet Bey, sonuçta bu kötü bir veri. Ekonominin zayıf olduğunu gösteren bir veri ama gelişen piyasalar açısından hemen FED faizi artırmayacak diye olumlu algıladık diye az önce Nilüfer'le de konuşuyorduk. Şimdi Amerika bunu bu şekilde mi fiyatlayacak yoksa veri kötü diye kötüye mi gidebilir? Yani borsa performansları ve genel piyasa havası açısından nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi buradaki sapmanın sürekli olup olmadığını önümüzdeki süreçteki gelen verilerle görmeye çalışacağız. Çünkü son bir senedir beklentilerin sürekli üzerinde gelen bir istihdam verisi söz konusuydu. Tabii ki faiz artırımı noktasında Fed'in zaten son toplantısından sonra bir öteleme yapacağı, yani 2015'in ortası, yani Haziran'dan itibaren artırımdan ziyade bunun daha çok son çeyreğe kalabileceği yönünde piyasada izlenim kuvvetlenmeye başlamıştı. Tabii bu yönde gelen karmaşık veriler ya da olumsuz yönde gelen veriler bu intibayı biraz daha kuvvetlendirecektir. Bizim de zaten son gelen veriyle beraber beklentimiz daha öncesinde de aslında son çeyrekteydi ama bu daha da kuvvetlenmiş oldu beklentiler açısından. Tabii burada FED politikalarına dair aslında istihdam piyasasında sürekli istediğini alan bir süreç yaşıyorduk. Az önce de dediğim gibi yani eğer ki bir sonraki veride tekrar bir toparlanma olursa bunun geçici bir etki oluşturabileceğini düşünüyorum. Ancak istihdam piyasasındaki bir bozulma ya da eğer ki bu düzeltme değil de aşağı yönlü bir trend istihdam piyasasında bir süre söz konusu olacaksa hatta 2015'i dahi Fed'in pas geçmesi söz konusu olabilir.
2015'i dahi pas geçebilir diyorsunuz. Bu gündeme gelebilir.
Evet.
Eğer bu bir trend şeklinde zayıf veriler gelmeye devam ederse. Bu nedenle veriler yine önem kazandı.
Evet.
Bunu özetle söyleyebiliriz. Ahmet Uluhan, çok teşekkürler. Nor Capital Uluslararası Piyasalar Uzmanı Ahmet Uluhan'ın yorumları bu şekilde.